Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte e, video çekeceğim. E, yeni e, proxy aldık. Go Proxy. Ondan da alabilirsiniz, linkini koyacağım. E, arkadaşlar kasmak için otuz birlik Joker'den yüz birlik Joker gelin. Arkadaşlar birkaç saat geçeceğiz bakalım usta. Az zamanımız var zaten, çok yok. Ondan sonra Valorant videosu falan gelecek. Öyle. Gelmek için gelebilirsiniz. Ben acımı alıp geliyorum. Bay bay. Ne olur şey. Arkadaşlar bu arada Exans benim hesap. İbo geldi ondan da. Kaç D L'miz var İbo? Aç envanteri bir bakalım. otuz D L on sekiz V L'miz var. Onunla da bir şeyler deneyeceğiz. İbo bana pace alacak zaten. Hadi bakalım. Adam geldi mi videoyu açacağım. Arkadaşlar başlattık. İbrahim D L'ye attı. M P Usta benim hesap. Şimdi İbo kaç vuracağız? Vurduk. iki vurduk. Allah kahretsin. iki iki. Win'deyiz. Lan daha çalışmıyor proxy'de Allah. Eyvah eyvah. Lay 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 lay. Tiye win. Neyse oto ağacı var. Arkadaşlar zaten şey e, adam girdi mi? O D L'leri al, mavileri al İbrahim, değerli onlar. Evet arkadaşlar açtık bir D L.
Adam aldı.
Ben aldım ben. üç attı. üç altı win. Abi daha çalışmıyor mu? Devam diyeyim. Go bir. Yine M P. Vurdum altı bir. <laughs> Güzel. Devam devam. Hop diyeyim. Ya. Şimdi kaç atacakmış? Girse yedi atacakmış. Üstte bir atacakmış. Evet, kapatalım kaydı geri. Arkadaşlar on D L'ye giriyoruz.
Attım.
beşe sekiz attık. Winledik. yirmi tane var bizde. on saldım. Al boşunu al. Kaçırma la D L'leri çocuk.
dört.
sıfır. Aldım. <laughs> Güzel güzel.
<laughs> Şimdi bunlar kaç para eder?
Dur dur daha etmez. dokuza dört yenildik buna. Bekle salalım. Kaç var? Go yirmi diyor. yediye dört. Güzel. Bak al hemen attıklarımı, tamam mı kanki? Aa güzel. Kaç oldu?
elli.
elli üç altmış üç oldu.
Bunların bir tanesi kaç para?
<laughs> Bir on lira.
sekiz mi? Bir tane on lira.
<laughs> Arkadaşlar.
Oğlum baya para ediyor. altı yüz mü ne ediyor lan? Az para ne ya?
Ben bir kapatıyorum şey kaydı, adam gelince açacağım. Arkadaşlar bir beş T L R M'e gidelim. İbo sen bekle canım. Bas beş. Arkadaşlar bir elliğine şurada bir beş kili vereyim. En son sıfıra sıfır yemişti buradaki kaçakçı. Aha biz de sıfır yedik. Al. Exax full team. İbo şuradan hemen kick çek. Dur. Kick respawn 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 en üstte.
Aldı beni.
Kick gene yap respawn. Heh, beş atsana şuradaki deliğe. Yanlış yer atıyorsun. Gel bak benim yanıma.
Geçemiyorum, geçemiyorum.
Heh. Heh, sen hep beş at şöyle bekle. Heh, hep beş at buraya. Ben sana beş at hep. Bir daha at. <laughs> Burada karımızı yiyelim.
Gidiyor.
Bir tane sil yeter. Ama şimdi silme. Bir daha at. Oğlum gitsin gitsin, az bunlar az.
beşe dört. Bir daha at beş. Tekrar çıkalım aynı yere. Bir dakika. altıya altı at bir daha. Ha dur lan, go go. Dur atma atma. Sikem. Veya ben kafam karıştı. dörde at bir daha. kırk üç mü istiyor? Tamam. beşe üç winledik. Açtı üç sekiz D beş always go. Şuradan options'tan şey yapak. Reme modu açak. Eksi beş aga. Aç aga. Vurduk. ikiye sekiz at aga. İbo biz sıfır attık mı on beş alacağız. Onu bekliyorum. Büyük ihtimalle
on beşten fazla kaybettik.
olmaz. Aa attık. Eksi on. Aga sarıyı sal B G L. Heh. Açtı. yedi vurduk. yediye beş. D beş. Go beş.
Son.
dörde altı at bir daha. Oğlum dır dır. Kazanacağız. Şimdi izle. altıya dört. Geri geldi. Geri geldi. Bir beş daha. At bir daha. Vurdum üç. Vurdu sekiz. At son bu. Girelim beyler. sıfır atalım. Ananı satayım. üçe bir. sekiz gollasana.
sekiz mi?
At at.
üçe üç. beş beş go. Eksi on üç var şu an değil mi? At beş at. Direkt bir tanesini sil aga. ellilerdeysen bir tanesini sil. Aga altı. Ay. Bir daha at. Gene düştük değil mi şu an? Eksi yirmi oluyor.
Bayağı
Şimdi bir tane sıfır yapıştırayım. Video kaçtı? on dakika olmuş, tamam. İyi. Şimdi kaç vurdu?
sekiz vurdu.
At. otuza düşesiye kadar yapak. Ya bekle. Amına koyayım. Güzel. Toparladık.
Ve devam etmemiz gerek.
Kapak.
Beş daha iyi gidiyoruz.
Bir attık. At beş. Tamam ya. Şu beş aman aman elli beş atma.
<laughs>
dokuza sekiz. Güzel.
Bunu bir altmış yap böyle.
üç dokuz at beş. üçe iki bir patlar mı? bir. sekiz üç. Güzel. Tamam. altmış.
altmış beş mi ya?
dörde sıfır at bir daha. yetmişte çıkalım. on T L karımız olsun bundan. Wait. Kaç şu an? üç T L zarar.
beş mi at?
Ha, beş at. Hep beş at. dörde beş at bir daha. Gene başladık ama. <laughs> Bunu winlememiz lazım. altıya dört. Güzel. Allah ben alıyorum. Aldın mı? sıfır. Eksi on. beş. Kaç var? altmış beş.
Kaç atma la, on beş var, yetmiş oluyor. Reis on beş sal video uzamasın. Kaçalım biz. Eksi on beş bizden. Kaç var? yetmiş var. K G. Çık İbo, çık Word'den çıksan. Exit Word'de.
Kaya girdi.
on D L, yüz T L. Arkadaşlar <laughs> videomuz da sonuna gelsin. otuz D L to yetmiş D L yaptık valla. Şimdi İbrahim'e de bir tane video çekeceğiz. Kolay gelsin zaten. <laughs> Disconnect dedik anasını satayım. Hadi bay bay.